Koy bir tane de girmesin araya. Mavi kayık var ya. <laughs> Baksana dağıtıyor olur. Baksana bazıları artık yaşlanmış. Yılların eski balıkçısı bunamış mesela. Ben şimdi ona yol vermesem kırılırdı. Kaldırma taşı, kaldırma. Kaldırma taşı ben dursun orada. Sabahtan beri bunu peşimizde gezdirmişiz. Pervaneye sarıyor. Allah'tan bu ufak. Daha büyükleri sarsa komple kalacağız denizin ortasında. Oldu da yani başımıza geldi. Bu kadar büyük kozmopolit bir yerde yapılacak hiçbir şey yok yani. Diyeceğim olay şey. Neydi o çocuğun adı? Var ya Cem. Eğitim şart diye espri yapıyordu ya. Kimi eğiteceksin? Sen on kişi eğitene kadar yüz kişi geliyor İstanbul'a.